Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte T10 Ultra'nın kutu açılışını yapacağız. Şöyle açalım, açmadan önce iç dışını gösterelim sizlere. Gördüğünüz üzere gerçek vidalara sahip ve gerçek kordon kilitleme tuşlarına sahip. Bir de kablosuz şarj aleti var. Şöyle açalım hemen. Şöyle açtım. Ve siz böyle ilk önce kullanma kılavuzu karşılıyor. Şöyle baktığınızda evet, İngilizce ve Çince bulunmakta. Çünkü Çin malı. Şimdi buraya koyalım. Ve burada saatimiz var. Şöyle saatimiz var. Göze gerçek kordon kilitleme tuşlarına sahip. Şöyle gördüğünüzde. Şöyle bir Apple Watch. Buraya koyalım Apple Watch'ımızı. Sonra iki tane kordon gönderirler. Bir dakika. Bir tane yedek, bir tane siyah, bir tane turuncu olarak. Şöyle kordonlara sahip. Ve Apple Watch'ımızı açıyoruz. Şöyle açıyorum. Böyle sesiyle açıldı. Ve gördüğünüz üzere buradan değiştirme tuşları. Bu arada oyun da var. Tıkladığınızda böyle bir şey karşılıyor sizleri. Bakın neler görüyorsunuz. Oyun görüyorsunuz. Twitter, WhatsApp, hava durumu. Kapanıyor hemen. Ayarlar da var. Siri var. Telefona bağlanması gerekiyor ama. Buraya bastığınızda, iki tuşa bastığınızda, dakika gösteremedim. İki kere bastığınızda gördüğünüz üzere şöyle bastığınızda ızgara stilini göz değişiyor. Böyle şöyle yaptı bastığınızda bakın. Böyle böyle. Böyle bastığınızda her değişiyor ve geri buraya geliyor. Round tekerleriyle döndürülüyor şöyle. Bu arada HiWatch Pro'yu indirerek de arkadaşlar kendi resminizi koyabiliyorsunuz. Şöyle gösteriyorum. Böyle. Çok güzel bir saat. En güzel turuncu kordon yakışıyor. Ben turuncu kordon tercih ediyorum. Yani alınması gereken en iyi saatlerden birisi T10 Ultra. Trendyol'da T10 Ultra dediğinizde benim aldığım saati görebilirsiniz. Ve şöyle bayağı bir uzun şarj aleti geliyor. Şöyle açıyorum hemen. Açtım bakın. Şu kadar uzunlukta bir şarj aleti geliyor. Bu arada buradan şarjı sokmamız lazım. Bayağı güzel şarj aleti yapmışlar. Bu arada kapanırken de bakın, kapanacağı zaman da şöyle kapanıyor. Şöyle kapanıyor bakın. Dokunuzda açılıyor. Siri var. Bir dakika. Buna tıklayın. Buraya doğunuz her şey var burada. Siri hakkında saat kapatmak için saati değiştirme. Şöyle saati değiştir. Dil ayarları, ayarlanan zaman, ekran. Bak bu demek ki gösteren şeylerden. Böyle arka ışık şöyle kapatalım. Ekranı yansımasın diye. Pardon. Pardon. Elim çarptı kameraya. Kameraya elim çarptı arkadaşlar. Düzeltiyorum bir dakika.
Şöyle gördüğünüz üzere bir saat. Alması gereken en iyi saatlerden birisi. Ben beğendim. Siz de beğenirseniz bilmiyorum ama. Ben çok güzel bir saat bence. Bu arada şöyle çok güzel. Kordonu takalım bir de. Turuncu kordonları takalım. Şöyle buraya basıyoruz. Ve şöyle geçiriyoruz hemen. Dakika, ters takmayalım. Bunu takacağız değil mi? Dakika. Evet, bunu takacağız ilk. Şöyle geçiriyoruz. Buraya bastırıyoruz. Kendini cüp diye oturuyor. Bakın. Sonra oynama falan olmuyor. Oynamıyor. Sonra diğer tarafına takalım. Şöyle. Ve hemen şöyle girdi. Yine cüp diye. Ve en iyi stil yakışıyor derseniz en iyi stil bence şu. Bekleyin, açıyorum hemen. Bence şu. Çok güzel oluyor bence bununla. Böyle çok güzel oluyor. Tam böyle çok güzel oluyor. Bir dakika, aydınlatalım hemen geri. Aydınlatalım. Arka ışık. Gözleri alınacak en iyi saatlerden birisi. Ben tavsiye ediyorum. Böyle zoom yaparak giriş yok. Zoom yapmaya çalıştığınızda geri atıyor. Ve saatin açılıp kapan dünya ile açılıyor. Tüm Apple Watch Ultra'nın böyle açılmakta. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Böyle videonun gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Ben sizlere bu videoların hep Türkçesi, Türkçe yapanlar olmadığı için sizlere alıp yaptım. Diğer videoda görüşmek için abone olmayı unutmayın.